Evet arkadaşlar, şu an Konya Selçuk Üniversitesi'ndeyiz ve ilk defa disco tek müziğiyle halay çeken grupla beraberiz.
DJ İskambil.
Evet, Şeyma Hanım'dayız. Şeyma Hanım bu grubun lideri olarak.
Halay başı olarak.
Evet.
Halay ortası
Bu diskotek olduğu için ortada halay başı oluyor, evet. Neden ortada halay başı var?
Çok efsane oluyormuş, öyle dediler.
Çünkü çok efsi oluyormuş. Evet Şeyma Hanım.
Biz de deneyelim dedik.
Bu da deneyelim demiş. Grup liderleri böyle diyor. Evet bakın.
Deneyelim demiş. Grup liderleri böyle diyor. Evet bak.
Bakalım şu an Afra Hanım'a geçiyoruz. Afra Hanım sizdeyiz.
Evet.
Diskotek halayda ne düşünüyorsunuz? Bu olayın bir...
Bence en best'i bu. Yani arkadaşlar, herkesin yapması gereken bir şey bu, tamam mı?
Evet.
Yani okey.
Okey. Tamam, okey. Evet, şu an Tutku Hanım'dayız. Evet Tutku Hanım sizdeyiz.
Arkadaşlar, bu yeni yılın modası. Hepinize tavsiye ediyorum.
Sanırım ben de bu gruba katılacağım. Evet Türkiye.
Halay fanı olarak.
Sizleri de buna bekliyoruz. Bakalım bu çılgınlık nereye kadar gidecek. İyi günler.
Oo, biri daha.